Arkadaşlar ben köpekleri sevdiğim için iki kare kağıttan bir köpek yapacağım. Küçük kare kağıtla kafasını, büyük kare kağıtla da vücudunu. Önce kafayla başlıyorum. Şöyle üçgene katlayacağım. Şunlar da kulakları olsun. Şöyle. Sonra şöyle ağzı olacak. Şu da burnu. Burada kafamızı yaptık. Şimdi şununla boyamaya geçiyorum. Önce bir gözünü yapacağım. Şu da burnunu boyayacağım. Şöyle de ağzı olacak bir tane. Şimdi de gövdesine geçiyorum. Öncelikle şunu şöyle katlıyorum. Sonra şunu katlayacağım. Şöyle. Şöyle açıyorum şunu. Böyle şunlar ayağı olacak. Şu kuyruğunu da şöyle katlıyorum. Böyle. Şimdi de boyamaya geçeceğim. Sarıyla her yerini boyayacağım. Şöyle boyuyorum. Kuyruğunu da boyuyorum. Böyle. Şöyle şunları da boyayayım. Şurada tırnaklarını yapıyorum.
Böyle. Şimdi de beneklerini yapacağım. Şöyle. Bir tane de kuyruğunu yapacağım. Şimdi kafasını da boyuyorum. Böyle. Kulağını da boyuyorum. Tamam. Şimdi beneğini de yapıyorum. Yine kulaklardan böyle. Şuraya da yapıyorum. Ve birleştiriyorum. Adı da Boncuk.